Sonda roket sisteminin uçuş testi başarıyla gerçekleştirildi. Ar-Ge çalışmaları Delta V Uzay tarafından Teknopark İstanbul'da yapılan Milli Uzay Programı kapsamında Ay'a gönderilecek insansız uzay aracında kullanılacak hibrit motor teknolojili sonda roket sisteminin uçuş testi Sinop'ta başarıyla gerçekleştirildi. Baykar Savunma Muharip İnsansız Uçak Sistemi projesini tanıttı. Baykar, Muharip İnsansız Uçak Sistemi projesinin tasarım görsellerini paylaştı. Paylaşılan kavramsal tasarım görsellerinde uçağın turbofan motora, çift dikey stabilize kanatlara ve dijital kamuflaja sahip olduğu görüldü. Hisar O artıda seri üretime geçiliyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Hisar A Hava Savunma Füze Sistemi'nin tüm unsurlarıyla teslim edildiğini, harp başlıklı atışında yüksek hızlı hedefi uzak menzil ve yüksek irtifada imha eden Hisar O artı Hava Savunma Füze Sistemi'nin ise seri üretime geçme aşamasına geldiğini açıkladı. Yerli komuta kontrol sistemi Aydın Reis'te kullanılacak. Yeni tip denizaltı projesi kapsamında Reis sınıfı denizaltılar için Havelsan tarafından geliştirilen ve denizaltının beyni olan komuta kontrol sistemi dördüncü Denizaltı Aydın Reis'e kurulmak üzere Gölcük Tersanesi Komutanlığı'na teslim edildi. Akıncı, Türk havacılık tarihinin irtifa rekorunu kırdı. Akıncı, taarruzi insansız hava aracı yerli ve milli bir hava aracıyla ulaşılan en yüksek irtifaya çıkarak Türk havacılık tarihinin irtifa rekorunu kırdı. otuz sekiz bin otuz dokuz fit yüksekliğe çıkan Akıncı yirmi beş saat kırk altı dakika havada kaldı. Göktürk Projesi Sözleşmesi imzalandı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ve TUSAŞ arasında Göktürk Yenileme Keşif Gözetleme Uydu Sistemi Geliştirme Projesi Sözleşmesi imzalandı. Proje ile Göktürk bir uydu sisteminin görev ömrü tamamlandıktan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yüksek çözünürlüklü elektrooptik uydu görüntüsü ihtiyacının karşılanması sağlanacak.